Mesut.
Şşş. Sakin ol. Sakin. Şşş. Sakin ol.
Kaç saattir uyuyorum ben?
Bayağı oldu. Nasılsın?
Bilmem. Yorgunum hala. Her yerim ağrıyor.
Normal. Daha dinlenmen lazım. İlaçların falan da var. Ama onun dışında iyisin. İyisin, iyisin. Ben demiyorum onu. Doktorlar diyor.
Sağ ol.
Buradasın çok şükür. İstediğin bir şey var mı?
Bu sefer çok yaklaştım ölüme. Yani daha önce de tehlike atlattım tabii bir sürü şey ama... Ama bu başkaydı.
Biliyorum.
Aslında bilmiyorsun. Diri diri toprağın altında olmak bambaşka bir şey.
Özür dilerim.
Neden?
Ne yaşadıysan benim yüzümden yine.
Yine değil mi? Hatta hep. Ben sana tuhaf bir şey söyleyeyim mi? O karanlıkta bile ben önce seni düşündüm. Ondan sonra kendimi, hayatımı. Benim ölümüm, kalımım bile hep seninle ilgili Mesut, görüyor musun? Benim bu hayattaki tek meselem sen olmuşsun.
Kötü bir şeymiş gibi söylüyorsun bunu.
Canım, bu, bu iyi bir şey değil. Ben seni bekledim. Sen uyanır uyanmaz beni bırakıp gittin. Her ne için gittiysen o bela geldi yine beni buldu. Ve ben kıl payı kurtuldum.
Kıl payı hayattayım. Evet. Sen yine yanımdasın.
Çok şükür.
Değil işte. Ya biz bir döngüye girmişiz gibi görmüyor musun? Bu böyle bitmeyen aynı şeyi biz sürekli yaşıyoruz. Ve ben bundan çok yoruldum. Ne olur. Ne olur bana hayatımı geri ver artık. Ne olur. Ne olur.
Tamam tamam. Tamam dur tamam ya. Tamam ya. <laughs> Tamam ya sen dinlen. Ee, ee, her şeyi konuşuruz. Ne istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle yaparız. He. Ee, e, Tunç da evde e, şey olursa, e, bir şey lazım olursa ararsın beni.